Merhabalar. Ee, bugün Thunkable'da blok tabanlı kodlama ile nasıl mobil uygulama yapılabilir buna bakacağız derslerimizde. Öncelikle thunkable nokta com'a girdikten sonra eğer herhangi bir üyeliğiniz yoksa sağ üst tarafta bulunan Sign Up butonundan üye olabilir veya üyeliğiniz varsa da login dedikten sonra üye girişini yapabilirsiniz. Ben şu anda üye girişi yaptığım için ekstra sormadı ama karşınızda üç tane seçenek geliyor. Apple ile giriş, Google ile giriş ve mail ile giriş şeklinde. Ben mail ile giriş yaptım ve şimdi bir tane e, karşıma çıkan ekrandan yeni bir application, yeni bir e, proje oluşturacağım. Birinci dersimiz diye bir proje adı verdim. Nerede kullanacaksın diyor kategoriyi. Education, eğitimde kullanacağım. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken kısımlardan bir tanesi, bunu eğer private yaparsanız, yani size özel olmasını istiyorsanız bunun için e, üyelik e, versiyonunuzu, üyeliğinizi artırmanız gerekiyor. Bir pro versiyonunu satın almanız gerekebilir. O yüzden public'te devam edeceğim. Şu an için herhangi bir üyelik almadan nasıl bir şeyler yapabiliriz onları göstermek istiyorum. Açtım ekranımı, projemi açtım. Birinci dersimiz adında bir projem var. Üst tarafta göründüğü gibi. Sol tarafta screenlerimiz var. Burada kullanacağımız e, butonlar, label'lar, gruplar, slider'lar, her şey buraya gelecek. Sağ tarafımda tıkladığım yerin özelliğini gösteriyor. Yani burada bir sayfa varsa sayfanın özelliği. Burada bir buton varsa buton özellik kısmı buraya geliyor. Sol alt tarafımda buton, label, image gibi, text input gibi, time input gibi, işte P D F okuyucu gibi ya da loading ikonu gibi komponentler var. Burayı biz aktif olarak kullanacağız. Sonraki derslerimizde kullanmak üzere sol tarafta bir data seçeneğimiz var. Veri seçeneğimiz var. Veri tabanı bağlantılarımızı burada yapabiliriz. Veya biz Firebase veri tabanını kullanacaksak da e, ayarlar sekmesindeki Firebase settings'ini buradan kullanabiliriz sevgili gençler. Assets kısmında ise yüklediğimiz e, resimler, sesler gibi yükleme dosyaları var burada. Şimdi şöyle bir başlangıç yapalım. E, daha sonra da e, diğer derslerimize daha hızlı, daha güzel projeler elde edelim. Şimdi sağ tarafa baktığımız zaman genellikle çok sorulan sorularda öğretmenim bunun arka plan rengini nasıl değiştireceğim? Sağ tarafta gördüğünüz gibi background. Background seçtikten sonra önce bir e, doldurmak için renk söylüyor. Diyor ki eğer sen herhangi bir renk kullanmayacaksan, image kullanacaksan da buradan dosyanı upload edebilirsin diyor. Buradan istediğin bir dosyayı, görseli arka plan resmi olarak koyabilirsin diyor. E yine e, burada e, repeat dediğiniz zaman mesela tekrarlıyor. Cover dediğiniz zaman resminizi buna göre çeviriyor. Yani e, Buradaki eklediğiniz resmi buradan kendi istediğiniz göre bir ayar yapabilirsiniz. Stretch dediğiniz zaman genişletiyor böyle, hani ekrana yaydırıyor. on altıya dokuz bir ya da işte tam tersi dokuz on altı bir ekranda yüklediğiniz resme göre. Hani burayı daha sonraki alanlarda zaten aktif olarak kullanacağız, göreceğiz. Arka planımı kırmızı yaptım. Ee, şu an burada görünmüyor ama status barımız var. Yani e, telefonda çalıştığı zaman üstteki kısımlarda bir bar alanı çıkıyor. Bu bar alanındaki ayarları, hani parlak mı olsun, koyu mu olsun ya da rengi nasıl olsun gibi ufak tefek screenlerde, sayfalarda bu şekilde ayarlarımız var. Bir tane buton ekleyelim. Şimdi ben butonu aldım, sürükledim, bıraktım. Gördüğünüz gibi ekranın istediğim kısmına sürükle bırak yardımıyla götürebiliyorum. Yani e, bunun için ekstra bir, tabii ki sağ taraftan konumu belirtebilirim. X'in benim sıfır değil de işte elli konumda olsun diyebilirim. Ama e, mouse'la da çok rahat bir şekilde götürebiliyorum. Gördüğünüz üzere sol taraf X sıfır, sağ taraf X iki yüz seksen beş olmak üzere konum, konumları da sağ tarafta yer alıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi burada çok kafamıza takılan bir kısım butonun adını değiştirmek ve buton isminin adını değiştirmek. Yani buton üzerinde görünen buton yazısını değiştirmek. Bir de butona attığımız zaman buton bir diye sol tarafa gelen butona tanımlı isim. Bunu değiştirmek. Bunlar çok kafa karıştırıyor. Aslında kafa karıştıracak bir alan kısmı yok. Yani gerçekten kafanızı karıştırması gerekmiyor. Sol tarafta görünen buton bir, screen bir gibi olan şeyler butona verilmiş isim. Sağ tarafta görünen buton ise butonun üzerindeki yazan metin. Dikkat et. Yani sol taraftaki ile sağ taraftaki birbirine bağımsız. Hatta test edelim. Sol taraftakinin adını bu benim butonum dedim. Bu arada bir şey silmek istiyorsak sol tarafta screens kısmında bulunan e, elemanların üzerine gelip hangisini seçeceksek seçip siliyoruz. Daha doğrusu seçeceksek değil, sileceksek seçtikten sonra çöp kutusuna tıklayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu benim butonum yazdım. Mümkün mertebe burada Türkçe karakter kullanmıyorum. Biliyorsunuz programlama dillerinde Türkçe karakter kullanmıyoruz. Sağ taraftaki ise görünen isim. Burada Türkçe karakter de kullanabilirim. Gördüğünüz gibi ben buton oldum. Yani e, burada istediğinizi kullanabilirsiniz. Burası sadece bir görüntü. Label'ın şey, butonun görünen e, üzerinde yazan metni. Hani hiçbir ismiyle alakası yok. Buraya tıkla dedim. Fark ettiğiniz üzere ben butonu büyüttüğüm zaman içerisindeki metin büyümüyor. Metinin büyümesi için ne yapmam lazım? Sağ taraftaki bulunan properties'ten, yani özelliklerden önce bir metnimi bold yaptım. Daha sonra dedim ki kırk olsun. Eğer siz bu butona tıklanmasını istemiyorsanız veya örneğin işte ben checkbox işaretledikten sonra bunun aktif olmasını istiyorum. İşte hani e, robot değilim gibisinden bir güvenlik koydunuz ya da e, tüm işte maddeleri okudum, okudum onaylıyorum diye bir checkbox koyduktan sonra bunun aktif olmasını istiyorsanız buradan gelip şunu checkbox'ımızı silelim. Butona tıkladıktan sonra disable'ını aktif edebilirsiniz. Böylelikle artık bu tıklanmaz hale geliyor. Yani içerisine belli bir if koyduktan sonra, belli bir şartınızı karşıladıktan sonra bunu aktif hale getirebilirsiniz. Yazımızın rengi var, fontumuz var. Böyle bu da kendi içerisinde tanımlı fontlar var. Dışarıdan font yükleyebiliyor muyuz? Maalesef yükleyemiyoruz. Ubuntu'muz var. Kullanalım bir açık kaynak işletim sistemi ayrıca. Güzel bir işletim sistemidir Ubuntu. Yazı fontumuzu değiştirebilirsiniz. Keza yazı renginizi de buradan değiştirebilirsiniz. Aşağı tarafta bakın çok kullanılan Web iki nokta sıfır renkleri var. Buradan yardım alabilirsiniz. Eğer hani herhangi bir renk istemiyorsanız transparan tabi bu zaman görünmez ama transparan yapabilirsiniz. E, layout kısmında butonun bulunduğu konum. Konumdan bahsediyor X ve Y olarak ve yüksekliğinden, genişliğinden bahsediyor. Genişlik, yükseklik, yani siz bu kenardan yapmak yerine de kodlamalardan yapabilirsiniz. Hani genellikle bu kısım nerede kullanılıyor? Birden çok buton kullanacaksınız. Aynı boyutlarda olmasını istiyorsanız hani şey diyebilirsiniz. Hocam ben burada C T R L C, C T R L V yapıyorum. Bu da olur. Bak bu da olur. Hiç fark etmez. Ama istiyorsanız sağ taraftan da yapabilirsiniz. Onun altında stilimiz var. Butonun stil kısımları, e, görünür, görünürlüğü var. Visible'sı var. Border var. Şimdi burada border'da e, radius dediğimiz aslında bir ovalliği var. Şimdi bazen sorular geliyor. Öğretmenim bizim artık kullandığımız uygulamalarda böyle border'ı, radius'u çok olan, yani oval olan yapılar yok. Bir süre trendti. Web sitelerinde de bir ovallik kullanılıyordu eskiden. Yani her yere oval yapılıyordu. Şimdi o trend biraz daha sona erdi. Tekrardan eskisi gibi biraz daha köşeli yapılara geldi. Hatta bu e, köşeli arasında geçişlerde bir arada böyle yarım köşeli kısımlar vardı. Ya fark etmez. Burada hani sen ya hocam ben köşeli yap, yapmak istiyorum. Ben burada tasarımcı sensin. Sen güzel ayarladığın zaman köşeli olmuş, yuvarlak olmuş, yani oval olmuş fark etmez. Burada sen ne yapmak istiyorsan onu yapabilirsin. Şu şekilde ben on yapayım. Ben köşeli yapmadım mesela. İkinci kısım e, border'ı, yani çerçevesi. Çerçeveye renk ekleyebilirsin. Çerçevenin genişliğini ekleyebilirsin. Ve yukarıdan işte solid, dashed gibi hani e, işte düz çizgi, noktalı gibi e, yapıları kullanabilirsin. Keza aynı şekilde gölgesini de ayarlayabilirsin. Şimdi her yazılımcının yaptığı gibi Bir merhaba dünya yazdıralım. Tabii şimdi merhaba dünyayı nereye yazdıracak? Bir butonum var. Butona tıklayacak. Tıkladıktan sonra bir yere yazması lazım veya bir uyarı şeklinde ekrana gelmesi lazım. Bir alert kullanabiliriz. Ama e, biz şimdilik şimdilik bir tane label alalım. Hem label'a yazdırırız hem ekrana uyarı şeklinde yazdırırız. İkisini de kullanımını görelim. Şimdi aynı şekilde label'ı sürükledim, bıraktım. İstediğim yere atabilirim. İstediğim yere koyabilirim. Şöyle ortaya koydum. Bakın buraya ben merhaba dünya yazacağım ama daha sonra sileceğim. Hocam neden o zaman yazıyoruz? Neden siliyoruz? Neden biliyor musunuz? Çünkü ekrana yazdığı zaman yazımın nasıl göründüğünü merak ediyorum. O yüzden burada önce bir ön hazırlık yapıyorum. Yani label'ın içerisindeki text'i, yazıyı e, görünür haldeyken güzel hale getirmek için hani tıkladığım zaman ekrana gelecek ve güzel olacak. O yüzden e, güzel görünecek. O yüzden önce bir testini buradan yapıyorum. Hani yazımın fontunu, kalınlığını, işte yatay halini vesaire. Şimdi sağ tarafa geldim. Fontum uygundur. Fontumu kalın yaptım yine. otuz yapsam daha da büyütebilirim. altmış. altmışa sığmadı. Hmm, böyle de yapabilirim bak. Tamam, böyle yapalım. İki satır olsun. Ortalasın. Sağ tarafta bulunan text align, yani metni hizala kısmından şu şekilde ortalamayı seçtim. Merhaba dünya yazısı gayet güzel geldi. Tabii şimdi ben bunu buradan sileceğim. İçi boş bir label olacak. Hatta label'ın adını da label merhaba diye değiştirdim. Ki daha sonradan hani yani şimdi bir tane label'ımız var. Tamam, kafamız karışmaz ama daha sonradan yirmi tane label kullandığımız zaman, yirmi tane buton vesaire kullandığımız zaman ya hangi label nerenin de, hangi text input nerenin de kafamız karışmasın ya, ya da sürekli işte bloka design, bloktan design'e gelip buna tıklayıp sol taraftan adını bulup hani zaman kaybetmemesi için kendime bu label'a hatırlatıcı isimlendirmeler yapıyorum. Şimdi bloklara geldim. Bakın user interface komponentlerim, ürünlerim, yani kullanıcı arayüzü ürünlerim burada yer alıyor. Sol tarafta aslında siz bunu Scratch'ten vesaire hatırlıyorsunuz. Kontrol panellerini vesaire. Yani blok tabanların hepsinde bu aslında aynı. Buradaki yapıları kullanacağım ve e, burada yine ekstra olarak kullanabileceğim değerler var. Şimdi ben kuralım, benim olayım neydi? Kural demeyeyim de benim e, kompozisyonum neydi? Tıklaya bastıktan sonra label'ıma merhaba dünya yazacak. O zaman geldim. Bu benim butonuma tıkladım. Çünkü kompozisyonu hatırla. Butona tıkladığın zaman label görecek. O zaman sırayla yapacağız. Butona tıklandığı zaman bakın bu benim butonum nokta click. Şöyle yapalım. Güya büyüteyim dedim. Cebelleştim.
Evet, bu benim butonum nokta click'e tıklandığı zaman ne olacaktı? Label'ımın metni, text'i değişecekti. Şimdi burada yine en çok karıştırdığınız şeylerden biri şu gençler. Bir tanesinde öğretmenim set yazıyor, bir tanesinde yazmıyor. Set dediğin zaman yap. Hani label merhabanın text'ini işte A S D'siz hiçbir şey random yap. Hani bu yap anlamına geliyor. Peki öğretmenim diğeri neydi? Diğeri veriyi al. İçinde ne yazıyorsa. Şu an mesela benim içerisinde ne yazıyor? Hiçbir şey yazmıyor. Null. Boş. Hani o yüzden ya da öğretmenim ben bunun içerisinde işte A S D A S D yazdım ya da bin yirmi yazdım. Şunu çağırdığın zaman bin yirmi gelir. Ama set olanı yaptığın zaman değiştir. Hani, e, bunu yap gibisinden anlamı olduğu için şunun içerisine sen sıfır yazdığın an artık bu sıfır olur. Ama sen bunu şu şekilde kullanırsan ki bu şekilde kullanım yok. Hani bunu herhangi bir yapının yanına getirdiğin zaman da bu sefer adı kendi içerisindeki ismi oluyor. Dikkat et, set değiştirmek anlamına geliyor. Set yaptığım zaman ne olacaktı adı? Merhaba dünya yazacaktı. Bakın buraya yazdım. Bakın buraya yazdım. Eğer sen değiştireceksen seti almalısın. O halde test edelim. Bakalım nasıl bir yapımız meydana geldi. Yukarıda sevgili arkadaşlar bakın Web Preview diye bir yapısı var. Bunu bastığınız zaman aslında e, M I T'deki gibi ekstra bir emülatör ihtiyaç değil. Direkt kendi üzerinde çalışıyor. Öğretmenim ben bunu kendi e, cihazımda test edeceğim. Tabii ki test edebilirsin. Bunun için diyor ki Thunkable diyor bir pro, Thunkable'ın bir programı var diyor. Onu aç diyor. Açtıktan sonra kodu diyor buraya yaz diyor. Connect diyor. Telefona bağlıyor direkt olarak. Veya sayın hocam ben bunu A P K olarak indireceğim. Ben artık projemi bitirdim. Bunu e, kendi Android cihazıma kuracağım ya da iOS'uma kuracağım dediğin zaman e, iOS tabii ki paralı ama daha Android için e, ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsun. Bastığın zaman Android için indiriyor. Yalnız dikkat et. Burada ayda iki tane indirme hakkın var. Yani A P K'yı ayda indirme hakkını ücretsiz bir şekilde iki tane olarak veriyor sana. Güzel. Sistemimize dondu. A P K indirelim derken sistemimiz dondu. Heh. Şimdi ben direkt olarak deneyeceğim. Herhangi bir indirme vesaire yapmayacağım. Ama daha sonra o indirmeleri de anlatacağım size. Şimdi normalde bin yirmi yazıyordu. Biraz önce bir göstermek için bin yirmi yazmıştık. Tıklaya bastık. Merhaba dünya. Hocam ben işte merhaba dünyanın büyük yazmasını istiyorum. Ya arkadaşlar burası size kalmış artık. Yani sen merhaba dünyayı büyük yazarsan büyük olur. Hani bu kısım tamamıyla sana kalmış.
Peki. Hadi şuradaki bin yirmiyi de silelim. Güzel olsun. Peki başka ne yapabiliyoruz? Thunkable'ın farkı ne mesela? Thunkable'da çok güzel ses ekleyebiliyoruz. Mesela merhaba dünya yazdınız ya. Haydi söyletelim bile bunu. Sol tarafta speech kısmından e, say hello'yu aldım. Hello demesin. Merhaba dünya desin. Ve bunu hangi dilde diyecek? Türkçe dil desteği var. Evet. Türkçe söylesin. Test edelim mi? Haydi edelim.
Merhaba dünya.
Merhaba dünya. Bak adam geldi direkt merhaba dünyayı burada söyledi. Gibi özellikleri de var. Bunları da kullanacağız. Bir de e, alert, yani alarm kısmını nasıl yapıyoruz? Bunu da göstereyim. Şimdi bu set label text dediğiniz zaman label'a merhaba dünya yazdırıyordum. Sen dersen ki ya öğretmenim ben label'a değil de ekrana uyarı şeklinde yazdırmak istiyorum. Bakın sol tarafta alarmlar var. Alarmın yanındaki artıya tıkladım. Önce diyor ki bir başlığım. Unutmamak için, alarmları karıştırmamak için isim veriyorum. Dikkat et. Alarm merhaba. Başlığımız dikkat. Butona tıkladınız. Mesajım merhaba dünyayı göstermek için. Buradaki merhaba dünyayı derken hani metni merhaba dünya yazısını göstermek için butona tıkladınız. Onaylıyorum. Cancel yerine de iptal et yazdım. Önemli, yani tehlikeli bir şeyse Dangerous'ı aktif edebiliyorsunuz. Edelim. Bakın bir tane alarm oluşturdum burada. Alarm merhaba başlığı altına geldi. Şimdi ben direkt olarak buradan alarm merhaba show dediğim zaman direkt karşıma geliyor. Testimizi yapalım. Bakın dikkat butona tıkladınız. Merhaba dünyasının yazını göstermek için butona tıkladınız, iptal et, onaylıyorum. Aslında hani e, zor mu? Değil. Basit. Bu dersimizi e, genel yapının, işleyişin ve blok yapılarının nasıl çalıştığı ile ilgili görmüş olalım. Bundan sonraki dersimizde de ufak bir kullanıcı girişi yapalım. Kullanıcı girişi için nelere ihtiyacımız olduğunu siz şimdiden kafanızda düşünün, taşının. Ee, biz bir kullanıcı girişi yapalım. Daha sonra bu kullanıcı girişini Firebase veri tabanına bağlayalım, entegre edelim. Entegre ettikten sonra da online bir üye olma sistemi ve giriş sistemini yapalım sevgili arkadaşlar, sevgili blok tabanlı kodlamayı seven gençler diyorum o halde.
Bugünlük videomuz bu kadar kısa sürsün. Daha sonraki videolarımızda büyük büyük ürünler çıkartmak üzere diyorum o halde. E, abone olursanız sevgili gençler ben daha fazla ürün çıkartmaya e, gayret ederim. Bu beni destekler. Hem e, beni bir motive eder. Hem de e, yüklediğimiz videolar daha fazla kitleye ulaşır. Bu yüzden abone olursanız, beğenirseniz gerçekten e, daha güzel yerlerde olabiliriz diyelim. Ve güzel hafta sonları diliyorum size. Bugün ayın sekizi Pazar günü. Kendinize iyi bakın. Güzel kodlamalar.